Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evvel vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Çok muhterem kardeşlerim, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin, bizlerin ve bütün inananların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, inşallah bu üçüncü sohbetimiz. Allah izin verirse Web T V'de. Değerli kardeşlerim, Allah razı olsun, dinleyen kardeşlerimiz, takip eden kardeşlerimiz memnuniyetlerini bize bildirdiler. Bu da bizi haliyle, ziyadesiyle çok mutlu etti. Çünkü ben her zaman söylüyorum, hayrun nas men yenfa'un nas. Sizin diyor en hayırlınız insanlara diyor en hayırlı olanınızdır diyor Peygamber Efendimiz, kıymetli kardeşlerim. Öyleyse biz bu sohbetleri niçin yapıyoruz? Ne kadar insana ulaşabiliriz? Ne kadar insanla buluşabiliriz? Bunun gayreti ve çabası içerisindeyiz. Hiçbir başka amacımız yok. Hiçbir beklentimiz yok. Özellikle dünyalık olarak inşallah bu kardeşinizi yakın tan- tanıyanlar da bilirler. İnşallah bizi bu sohbetler vesilesiyle tanıyan kardeşlerimiz de zamanla bu hassasiyetimizi görecekler ve inşallah öğrenecekler. Her zaman söylüyorum, din samimiyettir. Bizi gören, gözeten ve şu yaşadığımız hayatın içerisinde bize hayat veren Rabbimizin bizi her an gördüğünü ve gözettiğini hissederek yaşamamız gerekiyor. Biz buna ihsan duygusu diyoruz. Yani sen Allah'ı görmediğin halde Allah'ın seni her an gördüğünü ve gözettiğini hissederek yaşamandır. Dünyada en kötü şey nedir biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? En kötü şey insanın kendi kendisini aldatmasıdır. Şu geçici bir dünya için işte belli bir yaşa geldik, belli bir sene yaşadık. Bundan sonrası ne olacak? Bunu da Allah'tan başka kimse bilemez. Peki dünyaya giriş şeklimiz nedir? Zaten bize ayet açık ve net bir şekilde söylüyor. Estağfirullah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben bütün cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Peki bu ayetin devamında gelen bir başka ayeti kerimede Rabbimiz ne buyurur? Evet, Mülk suresinde ölümü yarattık, hayatı yarattık. Bakalım hanginiz daha güzeller, ameller işleyeceksiniz?
diye sizi imtihana tabi tutacağız diyor. Değerli kardeşlerim, yıllardan beri işte gidiyorsunuz, sohbetler dinliyorsunuz, efendim, vaazlar dinliyorsunuz. Biz hiç kimsenin şunun da bunun da değiliz değerli kardeşlerim. Bizi ilgilendiren konu nedir? Ehl-i sünnet vel cemaat mi? Biz öncelikle buna bakarız. Yani bu adam ne anlatıyor? Biz öncelikle buna bakarız. Bu anlattıkları toplumun faydasına mı? Toplumun faydasına mı? Toplumun menfaatine mi? İnsanların faydasına mı? Biz buna bakarız. Bakın o kadar kötü bir zamanda yaşıyoruz ki ben bunları tarif edemem. Asıl konuma daha geçmedim. Sadece şimdi bir girişgah yapıyorum. Şu toplumun geldiği hale bakın. Şu insanların geldiği hale bakın. Değerli kardeşlerim. Şimdi ne yapıyorlar? Bizi dünya meşgalesiyle bizi ahiretten mahrum ediyorlar. Mahrum ediyorlar. Oysa ki biz burada geçeceğiz. İşte bir insan bunu anlayabilse, bunu idrak edebilse zaten mesele çözülecek. Sen diyorsun ki çocuğum doktor olsun, hakim olsun, savcı olsun, efendim başbakan olsun, kaymakam olsun, vali olsun, olsun da olsun. Olsun da peki öbür tarafı ne yapacağız? Acaba siz bu çocuğa zamanında bir şeyler verebildiniz mi? Bir altyapı hazırlayabildiniz mi? Siz bana bu sorunun cevabını verin. Oğlun doktor olmuş ama dünyadan bir haber. Oğlun savcı olmuş, dünyadan bir haber. Oğlun hakim olmuş, dünyadan bir haber. Ben hangi birini anlatayım ve hangi birini örneklendireyim? Bakın ben çok açık ve net bir şekilde konuşuyorum. Konuşmalarıma da çok dikkat edin. Konuşmalarıma da çok dikkat edin ve kendinize ve kendimize buradan bir şeyler çıkaralım. Söylüyorum. En alt sınır yaş kaç? on bir değil mi? Ondan sonrasına başlayalım. on bir ile on bir ile yirmi yaşın arası çok istisnai durumlar hariç. Altını çizerek söylüyorum. Tamamen bitik. Tamamen bitik. Bunu size ispatlayabilirim. Her dakika, her zeminde, her yerde bunu size ispatlayabilirim. yirmi sonrası üniversite başlıyor. Zaten orayı da tarif etmeye gerek yok. Oradaki zıvanadan çıkmış. Orada elden gitmiş. Peki bunlar niçin oluyor? Neden oluyor? Acaba bir günden bir güne oturduk, bunun bir muhasebesini yaptık mı?
Çocuğunu göndermişsin üniversiteye. Takip ediyor musun? Ne yapıyor bu çocuk? Kız olsun erkek olsun hiç fark etmez. Ha? Şu son zamandaki cinayetlere bakıyor musunuz? Hiç gözünüzün önüne getiriyor musunuz? Neden oluyor bunlar? Niçin oluyor? Bunun sebeplerinin üzerinde duruyor musunuz? Televizyonlara çıkıyorsunuz, boy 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 ne yapıyorsunuz? Kendinizi gösteriyorsunuz. Kendinizi rezil ediyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Yapmayın. Bizim başımıza gelen bütün bu belaların ve musibetlerin altında yatan tek bir gerçek vardır. Eğer birileri bunu anlamak istemiyorsa, bak ben buradan anlatıyorum. Bizi Kur'an'dan uzaklaştırdılar. Bizi Peygamber Efendimizin sünnetinden uzaklaştırdılar. Dikkat edin. Bizi ehli sünnet ve cemaatten koparttılar. Şimdi ilahiyat kisvesi altında bir takım adamlar, bir takım densizler, tabii ki televizyon kanalları bunlara açılacak. Eğer yürekleri yetiyorsa, bak burada bu, bu, bu televizyonumuzun kanalıyla, buradan hepsine hodri meydan diyorum. Buyursunlar bizi çıkarsınlar canlı yayına. Çıkaramazlar. Çıkaramazlar. Niye? Çünkü onların borusu ötmeyecek orada. Onların borusu orada ötmeyecek. Onların şunları şunları konuş, şunları şunları konuşma sözleri itibar alınmayacak. Ben şu ahir ömrümde hiçbir gün bu işin paralı bölümüne girmedim. Zaten girdiğim an bu işin hayrı da bereketi de her şeyde kendiliğinden kalkar. Allah insanı zelil eder. Bak Kur'an'da misal verilen bir insan var, biliyor musunuz siz bunları? Bu kim bu adam biliyor musunuz? Araf suresini açın. yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayeti kerimeleri mealini ve tefsirini iyi okuyun, size tavsiye ediyorum. Belam İbni Bavra. Musa Aleyhisselam'ın döneminde yaşamış. Musa Aleyhisselam'ın şeriatıyla yaşamış. Ama gelin görün ki onu bile dünyalıklarla kandırdılar. Çok uzun olduğu için kısa kısa geçiyorum. Ne yaptılar? Allah korusun cehenneme zümera, cehennemin dibine gönderdiler. Bir şeyler anlatabiliyorum değil mi? Sizler de beni anlıyorsunuz herhalde. Bu işin demagojisini yapmayacağız. Bu işin riyakarlığını yapmayacağız. Samimi olacağız. Dürüst olacağız. Allah bize kitap göndermiş. Kur'an göndermiş. Kitapların en güzeli. Hepsini tasdik ederiz. Amentü billah bimâ indillah.
Amentü billah bima indillah Resulullah. Biz hepsine inanıyoruz. Amentü de değil mi? Bütün meleklere diyoruz, kitaplara diyoruz, peygamberlere diyoruz. Değil mi? Hepsini diyoruz. Tasdik ediyoruz. Amentü de değil mi? Okuyoruz. Ettehiyyatın sonunda okuyoruz. Değil mi? Kelime-i şehadet getiriyoruz değil mi? Biz zaten bunları tasdik ediyoruz. Bizim burada bir sıkıntımız yok, bir şüphemiz yok. Ama bu peygamberler ne yapmışlar? Neyin mücadelesini vermişler? Acaba oturduk da bir günden bir güne bunun muhasebesini yaptık mı? Bak ben size bir önceki sohbetimde ne anlatmıştım? Kur'an bize neden bahseder demiştim değil mi? Kur'an bize neden bahseder demiştim. Neden bahsediyordu? İmandan bahsediyor, itikattan bahsediyor, ibadetlerden bahsediyor, muamelattan bahsediyor. Bak ben size söylüyorum. Hukubattan bahsediyor, ahlaktan bahsediyor, vaattan bahsediyor, vaidden bahsediyor. Kıssalar bölümü ve dualar bölümü. Bak, Kur'an bize bundan bahsediyor. Kim anlatıyor bunu? Hiç kimse anlatmıyor. Niye? Çünkü anlattıkları zaman biliyorlar başlarına ne gelecek. Peki biz bir, bir avuç bu sapkın grubun acaba bu insanları yıldıra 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 şimdi bir bakıyorsunuz ki en büyük alim dahi konuşmaktan imtina ediyor. Öyleyse bakın ben size ona da bir örnek vereyim. Ne diyor Yüce Peygamberimiz? İki sınıf var diyor. Bu sınıf diyor korkak olursa o millet, o kavim bitmiştir. Kimdir ya Resulallah? Ulema ve ümera. Ulemalar kim? Devletin alimleri, din adamları. Bugünkü deyimiyle müftüleri, hocaları, hoca efendileri bunlar. Ümera kim? Devleti yönetenler. Devleti yönetenler. Bunlar diyor korkak olursa işte o millet, o kavim bitmiştir. Bugünkü işte halimiz bu. Ilımlı İslam. Kim istiyor bunu? Büyük şeytan istiyor. Öbür küçük şeytanlar da ondan korktuğu için ona ayak uyduruyorlar. Bütün şeytanlar bir araya geliyorlar. Ondan sonra e içki iç kardeşim ya, sıkıntı yok. Gayet güzel. Zina da yap. Sıkıntı yok. Faiz de çatır çatır ye. Sıkıntı yok. Evet. İrtikap yap. Sıkıntı yok.
Bölgecilik yap, sıkıntı yok. Irkçılık yap, sıkıntı yok. Şunu yap, sıkıntı yok. Bunu yap, sıkıntı yok. E ondan sonra da namazını kıl diyor kardeşim diyor ya. Allah affedicidir. Bak Rabbimiz onun cevabını da veriyor. Onun cevabını da veriyor. Dikkat edin. Sakın diyor şeytan diyor benimle sizi aldatmasın. Sakın diyor böyle bir tuzağa düşmeyin. Benimle sizi aldatmasın diyor. Bak bak bak. Allah'tan bize mesaj geliyor. E sen bunu anlayamıyorsun. E soruyorum kardeşim sen Kur'an okuyor musun? Yok. Hadis? Yok. Fıkıh? Yok. Tefsir? Yok. İlmihal? Yok. Meal? Yok. E ne yapıyorsun sen kardeşim? Sabah sekiz buçukta kalkıyorsun. Akşam saat beşe kadar işte. İşten geliyorsun. Yemek hazır mı? Hazır. Hepimiz için söylüyorum. Kumandayı eline alıyorsun. Geçiyorsun televizyonun karşısına. Ne kadar program varsa tepeden aşağı hepsini güzelce seyrediyoruz. Ondan sonra üstümüze bir ağırlık çöküyor. Yatağa yat. Yat. Tamam. Bitti. İşte bizi böyle bir hayatın içerisine getirdiler, soktular ve bize tabiri caizse böyle bağırtıra, bağırtıra, bağırtıra bize bu hayatı yaşatıyorlar. Peki ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Öyle ya, birçok istemeyen insanlar var. İnne dine indallahi İslam diyor Rabbimiz ya. Allah indinde tek din İslam'dır. Kim ondan başka diyor din ararsa o kendisinden kabul edilmeyecektir. Evet kardeşim, sen Kur'an okumazsan, sen hadis okumazsan, sen fıkıh okumazsan, sen ilmihal okumazsan, sen tefsir okumazsan, sen meal okumazsan, sen bunları nereden bileceksin be güzel kardeşim? Ha? Bana söyler misin? Ha, şimdi geri dönelim. Bakın, tekrarından ediyorum. Bağırayım, çağırayım, hakaret edeyim. Yok. Peygamberi bir metotla insanlara yaklaşacağız. Peygamberi. Benim peygamberim nasıl yaşamış? Nasıl yaşamış kardeşim ya? Nasıl bir hayat sürmüş? İnsanlarla olan münasebetleri nasıldı? Gelin bunu bir masaya yatıralım. Soruyorum. Okudunuz mu Peygamber Efendimiz'in hayatını? Okudunuz mu diyorum? Okuyamadık hocam. Oku kardeşim ya. Biz seni diyor alemlere rahmet olarak gönderdik diyor ya. Sen olmasan ben bu kainatı yaratmazdım diyor. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyor ya. Bize güzel kardeşim ya. Sen bu peygamberden nasıl vazgeçersin ya? Allah diyor ki tabi olun ona diyor. Değil mi? Ali İmran suresinde söylemiyor mu? Ey kullarım diyor. De ki beni sevdiğini söylüyorsanız benim gönderdiğim peygambere uyun diyor.
Peki Peygamberimiz bu mücadeleyi niye verdi? Neden verdi? Derdinin başı neydi? E, Mekkeliler gelmediler mi? E, geldiler. Ne dediler? E, Mekke'nin emirliğini sana verelim. Mekke'nin en güzel kızlarını sana verelim. Mekke'nin ticaretini sana verelim. Ne diyorsan kabul. Ama bu dinden vazgeç. Biz bunu kabul edemeyiz. E niye? Niye kabul etmiyorsunuz? Çünkü hepsine dokunacak. Hepsinin menfaatleri elden gidecek. İster mi bir Kur'an hükmünün yeryüzünde hakim olmasını? İster mi ki şeriatla yönetilsin bir ülke? Şeriat dediğimde Allah'ın adamın canı çıkacak. Allah vermesin. Şeriatın ne olduğunu bilmiyor ki. Bilse zaten böyle yapar mı? Bilmiyor. Halbuki oraya gidecek, huzura götürecek, bize huzur verecek, bize mutluluk verecek yol bu da biz bilmiyoruz. Biz bilmiyoruz. Biz şaşkın şaşkın bocalıyoruz. Adam namazdan çıkıyor. Ben bizzat kendim buna şahit oldum. Namazdan çıktık, cumayı kıldırdım. Cuma namazı. Dışarı çıktık. Baktım birkaç kişi orada sohbet ediyorlar kendi aralarında. Şöyle kulak misafir oldum. Diyor kardeşim ben şeriata karşıyım diyor. Bak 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 biraz önce namazdan çıktı. Şöyle hafifçe omuzuna vurdum. Dedim sen şeriatın ne olduğunu biliyor musun dedim. Hocam dedi işte e, dinci dedi, yobazcılık dedi işte dedi. Güzel dedi T C şey var dedi, işte demokrasi var, laiklik var. Ya ben sana onu sormuyorum dedim. Sen şeriatın ne olduğunu biliyor musun dedim. Sen biraz önce ne kıldın dedim. E, namaz kıldım dedi. Namaz nedir dedim. Şeriatın emri dedi. E, bak biraz önce karşıyım diyordun dedim. Sen namaza karşı mısın dedim. Kendi kendini çürüttü. Kendi kendini çürüttü. İşte ben onun için açık ve net konuşuyorum. Kimin zoruna giderse gitsin. Kim ne anlarsa anlasın. Bıktım ben. Usandım, yoruldum. Yoruldum. Ben camiye girmekten imtina ediyorum artık. Cesedim giriyor. Niye? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiç kimse kusura bakmasın. Kimse gücenmesin. Kimse niye böyle konuşuyorsun demesin. Bunlar vaaz mı ya? Siz millete lazım olacak şeyleri anlatın kardeşim. Oyun oynamayın. Ben vaizin birinde çevirdim, ikaz ettim. Açın artık biraz kendinizi dedim ya. Bu korku dedim, bu şey nedir dedim yani. Niye açık açık konuşmuyorsunuz? Şu kalabalık dedim ya, şu camiye bakalım dedim ya. Çarşı camisinden bahsediyorum ya. Ağzına kadar fınca dolu ya. Nur camisi ona keza. Nokta camisi ona keza.
Tüh, bizim de ehliyetimiz yok. Diplomamız yok. İşte biz de konuşamıyoruz. Biz de ancak böyle işte televizyonlarda, radyolarda, sağda solda gezip duruyoruz işte. Ne yapalım? Ben huzur mahşerde önüme engel koyanların hepsinden davacıyım. Burada da açık ve net olarak söylüyorum. Sayın Valimizle görüşmek istedim. Ne anlattılarsa farklı bir şekilde görüşemedik. Ben çıktım gittim. Hatta çok değerli bir il genel meclis üyesi kardeşime de söyledim. Böyle böyle oldu diye. Ya öyle olur mu Hüseyin Hocam dedi ya. Nasıl olur falan dedi bana. E dedim gittik makama kadar. Biz makamda dedik görüşelim dedik. E, farklı bir şey söylemişler. E, o da farklı şekilde anlamış. Gitsin Müftü Bey'le görüşün diye. E, adamdan bana haber geldi. Ben Müftü Bey'le zaten görüşüyorum. Bir sıkıntımız yok. Abi kardeş gibi gayet güzel izledim. Hiç, hiçbir sıkıntımız yok. Oturuyoruz, her meseleleri tartışıyoruz, konuşuyoruz. Ben anlatıyorum, o anlatıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Ben sıkıntının nereden kaynaklandığını biliyorum. O da biliyor. O da biliyor. Ama yazık ediyorsunuz. Vallahi yazık ediyorsunuz. Sonuçta hepimiz yarın Rabbimizin huzurunda toplanacağız. Toplanacağız. Bundan kimsenin şüphesi var mı ki acaba? Ha? Ölenler nasıl ölüyor acaba? Ha, bazıları merak ediyordur ya. Bu melek nasıl geliyor acaba? Bak iki tane peygamber de öyle. İbrahim Aleyhisselam da Musa Aleyhisselam da. Çok merak etmişler. Azrail onlara insanları can alıcı şekilde gözükmüş. İkisi de düşüp bayılmış. Kalktıklarında tek eski haline dönecek. Vallahi demiş insanlar senin şu önceki halini görseler hiçbir şeye gerek kalmaz diyor. Falancı öldü, Allah rahmet eylesin. E sen de öleceksin. Sen kalacak mısın yani? Sen de öleceksin. Ama vaktin var, saatin var. İşte gel, o vakit saat gelmeden, eyvah demeden aklını başına topla. Aklını başına topla. Baba demiş hırsız tuttum. La teşbih, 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 olmasın teşbih. Baba hırsız tuttum demiş. Getir oğlum. E, gelmiyor baba demiş. Sen bırak gel bari oğlum demiş. Beni de bırakma demiş. Konuş, konuşmam. Konuşayım, konuşturmam. İşte bir mantık. Yerleştirmiş. Yasak. Ne yasak ya? Allah'ın yani şimdi her şeyi getiriyorlar, bir şeye bağlıyorlar. Bişri Hafi Hazretlerini sorsan kaç kişi bilir hayatını? Soruyorum ben buradan şimdi. Kaç kişi bilir? Bunun, bunun İmam Hatip diploması yoktu. İlahiyat diploması da yoktu. Allah'ın sevdiği bir kulmuş ki o gün alkollü gelirken yerdeki bir besmele kağıdının yüzünden hayatı değişti. Rabbim değiştirdi. Evliya makamına getirdi. Evliya, evliya, hocayı hocayı bırak.
Sen karşındaki muhatabın ne, kim olduğunu nereden biliyorsun sen? Ne olduğunu nereden biliyorsun sen? Ama işte insanın içerisinde korku girdiği zaman, dünyalık endişe girdi miydi? İşimden olacağım, aşımdan olacağım, şunumdan olacağım, bunumdan olacağım. E ondan sonra her şeye göz yum. Adam senin dinine küfrediyor, her türlü hakareti yapıyor, sen seyrediyorsun. Senin peygamberine dil uzatıyor, senin peygamberine her türlü hakaret yapıyor, sen seyrediyorsun. Yarın demeyecek mi Resulullah Efendimiz? Demeyecek mi yarın? Bana bu kadar hakaretler yapıldı. Ne yaptınız? Elinizde, dilinizde, kalbinizde. Bu üç tanesinden hangisini yaptınız? Biz buğz etmeyi dahi bilmiyoruz. Biz demiyoruz ki öldürelim. Bizim Peygamberimiz Ebu Cehil'i öldürdü mü? Ebu Leheb'i öldürdü mü? Bu kadar hakaretlere uğradı. Ki Ebu Leheb'in ona yaptığı zulmü hiçbir kimse yapmadı. Öpöz amcası. İki tane kızı nikahlı üstelik de. Utbe ve Uteybe'nin iki tane oğlu var. Onlara da nikahlı olduğu halde. Peygamberimize yapmadıkları zulüm kalmadı. Çok çok uzun benim ancak yirmi dakikalık bir video şansım var. İnşallah bu sohbetlere devam edeceğiz. Allah'ın izniyle sizleri yalnız bırakmayacağız. Yeter ki sizler bize duanızla, manevi gücünüzle güç verin. Bize güç verin. Biz sizden başka bir şey istemiyoruz. Güç verin. Bizi güçlendirin. Bizi güçlendirin. Bakın neler olacak. Bakın neler göreceksiniz, neler duyacaksınız, neler öğreneceksiniz. Ben daha asıl konulara girmiyorum vallahi. Kaldıramazsınız, taşıyamazsınız diye. Varsa bile öyle desin. Adam bu makine kimyada çalışan bir adam ya. Hoca olmuş. İşte radyoda konuşuyor, işte televizyonda konuşuyor, şurada konuşuyor, burada konuşuyor. E sen de yap kardeşim. Ama sen nasipsizsin. Niye? Sen samimi değilsin. Sen samimi olsan benden diploman yüksek. İmam Hatip mezunusun, ilahiyat mezunusun, yüksek lisans mezunusun. Tamam, kabul. Ama samimiyet, samimiyet nerede? İşte biz bunun, bunun, bunun peşindeyiz. Onun için de Rabbim bir yerden birini gönderiyor, bir yerden birini gönderiyor. Çok şükür, boş kalmıyoruz. Ama dedim, yine dedim, davacıyım. Önüme bütün engel çıkaran kim olursa olsun, hepsinden davacıyım. Ahirette onlarla hesaplaşacağız. Çoklara zaten mesaj attım. Telefonlarla mesaj attım hepsini. İmamlarım, özellikle imamlarım. Öyle, öyle alnını kaşını oynatıp da efendime söyleyeyim üç tane dört tane ayet ezberlemeyelim, birkaç tane bir iki tane hadis ezberlemeyelim. Kendisini devayla sonra görmesin. Biz onları bildiklerini unuttuk. Biz onları bildiklerini unuttuk, unuttuk.
Ama işte bunu nefslerine yediremiyorlar. Hazmedemiyorlar. Olsun. Önemli değil. Yapsınlar. Onlar yapmaya devam etsinler. Göreceğiz. Göreceğiz hepsini inşallah. O Rabbim hepsini görüyor. Kimin ne olduğunu çok güzel biliyor. Yarın teker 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 getirecek de önümüze koyacak. İşte size hesap olarak bu yeter diyecek. Hesap görecek olarak bu size yeter diyor. Ben işte videonun sonuna geldim. E şimdi doyamadım daha. Şimdi Kur'an size nereden bahsediyor? Daha oraya bile giremedim yani. yirmi dakikalık işte ancak bu kadar. Çünkü fazla sohbette yani bizim insanımız daha buna alışkın değil. Ee, tabiri caizse hemen başına bir bakıyor şeye, konuşmanın şekline, bu şeyine, hoşuna giderse devam ediyor. Hoşuna gitmezse orada kesip atıyor. Biz de hoşlarına gitsin diye mecburen güncelleştiriyoruz. Güzel daha iyi anlasınlar, daha iyi yapsınlar diye. Şimdi inşallah önümüzdeki hafta tam manasıyla Kur'an bize nelerden bahseder? Ben masal anlatmam. Efendim ben o gün bir yere girdim. Şu sohbet yani tamam hiç demiyoruz. Kimseyi küçük gördüğümüzde, hakim gördüğümüzde değil. Peygamber ben senin baban olmanı isterim kabul eder mi? Ayşe annem olmasını ister mi kabul eder misin? Yetimin başını okşamış da yetimin yanına gitmiş de. Amenna ve saddakna. Biz merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bizim peygamberimiz zaten merhamet peygamberi. Rahmet peygamberi. Bunu anlatmaya gerek yok. Sen asıl anlatılacakları anlat şu insanlara bu kalabalıklar gelmişken. Adamın imandan haberi yok, itikattan haberi yok, namazdan haberi yok, farzdan haberi yok, vacipten haberi yok, sünnetten haberi yok. Yok Allah yok. Sen ne anlatıyorsun Allah aşkına bana ya? Ne anlatıyorsun? Geçin bunlar artık, geçin. Geçin, samimi olun. Biz ehli sünnet ve cemaatiz. Allah ve Resulünün yolundan gidiyoruz. Rabbim bizi bu yoldan saptırmasın. İnşallah sohbetimi bu şekilde tamamlıyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi o güzel Allah'ıma emanet ediyorum. İnşallah bir sonraki programda size Kur'an bize neden bahseder, nelerden bahseder konusunu size geniş bir şekilde bu yirmi dakikalık dilime sığdıracağım, anlatacağım. Bu sohbetlerimiz devam edeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.